Bu gördüğümüz kök en az bin yaşında. Urla yakınlarında inşaat için maalesef köklenmiş bir zeytin ağacının köküdür. Buna dokunduğumuzda dokusunun sertliğini algılıyoruz. Selülozu çok yoğun, odun dokusu çok yoğun. O nedenle de ölmez ağaç çok uzun yıllar yaşayabiliyor. Gelen misafirlere de mutlaka bu ağaca sarılmalarını öneriyorum. Mesela Güven Bakır'dan bir söz edeyim. Bu işliğin açığa çıkmasını sağlayan kişi, arkeoloji profesörü. Bu önünde durduğumuz işlik üç bin yıl önceye ait. Orijinali Urla İskele'dedir ve arkeoloji profesörü Güven Bakır Hoca'nın çalışmaları, onun ekibiyle beraber yaptığı çalışmalar sonrası ortaya çıkmıştır. Güven Hoca şu an rahmetli oldu. Biz müzeyi kurarken de bize yardımları çok oldu. Bu e, Klozomonai işliği, İskele'deki işliğin sorumlusu Ali Ertan İplikçi Beyefendi de Güven Bakır'la beraber bizim bu müzeyi oluşturmada büyük yardımlarını gördük. Bakın, eğer şurayı incelersek, bakın ezme taşlarını görüyoruz. Burada bütün o kaldıraç sistemleri, bocurgat sistemini görüyoruz. Yani üç bin yıl önce e, Urla İskele'de yaşayan insanlar zeytinlerini böyle bir fabrikada işleyerek yağlarını çıkarmışlar. Ve şurada gördüğümüz amforalara da yağlarını koymuşlar. Daha sonra da e, limandan, bakın şu geminin ambarına bakarsak, şuradaki geminin, bu şekilde de ticaret gemilerine yağlarını ve bu bölgede üretilen şarapları, işte diğer e, tahılları bu şekilde gemilerin, yelkenli gemilerin ambarlarına yükleyerek ticaretini yapmışlar kıyı kıyı bütün Akdeniz'de. Şimdi bakın bu fabrikada insan gücü kullanılmış. Yukarıya çıkan insanlar bu taşları döndürmüşler ve çukura konan zeytinler ezilmiş. Bundan sonra hayvanla çalışan bir fabrika var. Hayvan gücü kullanılmış. O da buradadır. Bu önünde durduğumuz işlikte dört tane taş var. Bu taşları döndüren bir hayvan. Ve buraya yakın bir Zeytineli köyünde birebir aynısı vardı ama yarısı yıkıktı. Daha sonra biz burada aynısını yaptık. Bu taşları hayvanlar döndürüyor ve bu Alttaki taşın, yatay taşın üzerine zeytinleri döküyorlar. Bu taşlarla eziyorlar. Daha sonra çıkan hamuru da keselerin içine koyup presliyorlar. Yağ çıkıyor ama tabii ki bu yağ çıkarken çok fazla da sıcak su kullanıyorlar. Çünkü keselerden yağ hemen çıkmıyor. Burada da buhar gücüyle çalışan bir fabrika var. Bu buhar kazanları İzmir'de üretilmiş. Levanten kişiler var İzmir'de, yani bin yedi yüz bin sekiz yüz yıllarında. Onlar buhar kazanlarını Alsancak'ta üretiyorlar. Bu açık olan bölgeye işte odun kömür konuyor, yakılıyor. Bu gövdede de bol su var. Tabii sıcaklığın etkisiyle su kaynıyor. Çıkan buhar da bu yukarıdaki kırmızı borudan buradaki makineye geliyor ve bu makinenin pistonlarında itme gücü oluşturuyor. Buhar gücü bu makinedeki pistonları itince buna bağlı olan kasnaklar dönüyor ve böylece buradaki ezme taşları buhar gücüyle döndürülmüş oluyor. Yani İngiltere'deki sanayi devriminden sonra İngiltere'den İzmir'e gelip yerleşen Levanten dediğimiz kişiler bu buhar kazanlarını üretmişler. Tabii ki buhar kazanları sadece zeytinyağı fabrikasında kullanılmadı. İşte gemilerde, vapurlarda da kullanıldı ve bütün Ege bölgesine buhar kazanları satılıyor. Birdenbire tabii yaşam kalitesi değişiyor. Buharlı gemiler, işte buharlı trenler yaşama katılıyorlar. Şimdi granitten iki tane ezme taşı var burada. Bu demir kabın içine zeytinleri getirip döküyorlar ve buhar gücüyle bu taşlar dönüyor ve eziyor. O hamuru alıp bu keselerin içine dolduruyorlar, zeytin hamurunu. Daha sonra da şu demir aksamda orada da presliyorlar. Orası pres. Ve yağ bu kanaldan geçip bu havuzlara geliyor. Ama nasıl geliyor? Tabii ki kara suyuyla. Kara su ağır, çöküyor, yağ üstte kalıyor. O yağı alıp kullanıyorlar. Ama zeytin hamurundan, zeytin tanesinden yağ hücreden hemen çıkmıyor. Sıcak su döküyorlar hep keselerin üzerine. Sıcak su döktükçe de yağın içindeki yararlı maddeler, o söylediğimiz polifenoller buharlaşıyor. Bu da tabii büyük bir kayıp oluyor. Ama o fenolleri kaybolmuş yağın bile faydasını görmüşler. Önünde durduğum işletme mazot gücüyle çalışan bir fabrika. Bu bakın bugün arabalarımızdaki motorun çok büyüğü.
Enerji kaynağı olarak burada mazot kullanılmış. Sait Hizmet, Girit kökenli bir İzmirli ve İzmir'de zeytinyağı fabrikaları kurmuş, zeytinyağı üretmiş bir kişi. Bugün halen oğulları bunu devam ettiriyor. Bu taşlar elektrikle döndü gördüğümüz gibi. Tabii ki etrafı böyle boş değil o zaman. Etrafı kapalı ve içine zeytini döküyorlar. Zeytin hamur haline geliyor bu taşların dönmesiyle. Bu presler var ya, her tarafı ahşap olan pres en eski döneme ait. Ve yapısında bakın sonsuz vida var. O sonsuz vidayı hep insanlar elleriyle yapmış. Çok büyük emek var işte orada da. Daha sonra metal ortaya çıkınca o eski yapıları, eski presleri metalle birleştirmişler. Şimdi merkeze uzak yerde, köylerde yaşayan, mesela dağ köyünde yaşayan bir aile düşünün. Tabii zeytinlerini topluyor, eziyor, çuvala koyuyor. Böyle bir teknenin içinde üzerine basarak, tabii bol bol da sıcak su kullanarak yağını elde ediyor. Bu da eski bir zeytinyağı teknesi. Kendi kişisel çabasıyla tabii yağını çıkarıyor. Bak bu bin sekiz yüz doksan bir yılının taşı. Şimdi bu taşları e, dağdan koparıyorlar, büyük bir kütle getiriyorlar. Aylarca uğraşıyorlar bu hale getirebilmek için. Yani eski insanlar çok emek vermişler. Acayip çalışmışlar. Bu taşın elde edilmesi, işte zeytinlerin taşınması hiç kolay değil o zamanki şartlarda.